Ama sizinle bir kitap değil, bilakis insana büyük bir kültür hazinesini bahsediyor. O kelimelerle, Arabi, Farsi kelimelerle, en tatlı kelimelerle. O sert taş ve topraktaki köklerin kemale suhuletle intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi, hem şiddet hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması... Tabiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Nur Risalesi dediğimiz ve hakikaten de bir ilim nurunun çok coşkun bir peyzini ifade eden bu eserler tevali ediyor. Senin bir eserini okumuş demişler ki bu eser sahiye dünyada kalsa biz mesleğimizi yani zındıkayı, dinsiliği bu millette kabul ettiremeyeceğiz bu hayatımın en saf lezzeti ve en halis saadeti imandadır. Yani bu cümleyi tahlil ediyor. Bu gidişata, icraata bak. Nasıl en fakir, en zayıftan tut. Ta herkese mükemmel, mükellef erzak veriliyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor. Hem gayet... Kardeşim, Alekber Şah. Bu hizmetleri göğüs göğüse yapmak icap ediyor. Siperin arkasında hizmet olmaz. Esas hastalık burada. Başladı ben muhtemelen takip et. bu iddiaya hak verecek, delil veya verecek, ne gibi bir hareketi görülerek haklarına dava başlamıştır. Hemen cevap verilir. Hiçbir hareketleri görülmüş değildir. Müvekkillerin işleriyle bir işlerine müşkültür. 13.1960 beşlerin hemen yarısını teşkil eden çocuklar yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilir ve gayet zayıf ve nazik ruh vücudunda bir kuve i maneviye bulabilir ve her şeyden çabuk ağlayan olmuş asil etmişler bu harada bakir azil edecek çıkamıyor içinde içinde acımak lazım. İhtiyarın bir unutkan olmak. Zaten insan için de öyle derler. Bir hadis değildir ama ben insan mürekkebi hata ve nisyan. İnsan nur iman ile âlâ yilliğine çıkar. Cennete layık bir kıymet alır. Ve zulmeti küfr ile esfel safiline düşer. Cehenneme ehl olmaya bir vaziyete girer şu usulü semaviye, şu ruh-i samiyenin dahi kendilerine münasip ki hayat, ki şuur sekeneleri vardır. Bu hasta gönüller çoktan perişan, varsa kendi eğer lokmandan nişan, bir şifatun, gel ey mahkum ütüysen, ey cille-i rahmet-i Hissiyat insaniye, akıl ve fikre kalebe ettiğinden, ehli sefaati sefahattan kurtarmanın çare yeganesi aynı lezzetinde elemi gösterip hissini mağlup etmektir. İçimde evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Bahtiyar bir ihtiyar var. Etrafı 8 yaşından 80 yaşına kadar bütün nesiller tarafından sarılmış çok cihetlerle zıddiyet noktasında aynı ederler. Mesela nasıl ki mevcudat acziyle kudret-i saniye aynı eder. Fakriyle gınasına aynı olur. Bırak bir çare feryadı, beladan gel tevekkül kıl, zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup Dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Sizlere ispat etmiştir ki meydanı istifade vaaz edilen eserler miri malıdır. Yani Kur'an-ı Hakîm'in teşruhatıdır. Denizli'nin muhterem misafirperver halkı geçtiğimiz yolların iki sırasını doldurur. Göz Gözyaşlarıyla sevgilerini, lisan halleriyle teessürlerini başlarıyla selamlarını bildirirlerdi. Vardı böyle kuşluk. Sen dedi Üstefin yanına gidiyorum. Üstefin yanına gideyim üstadım dedim. Kardeşim dedi burası rutubetli hastanım ben dedi. Benden çok selam söyle Üstefe dedi. Evinin üstünü hazırlasın ben oraya varacağım dedi. Sen bir defa sinekleri itiraz ettin. Bu sinekler çok defa dua ediyorlar ki Ya Rab bu koca kafamını döşer. Seni yalnız bir lisanla zikrediyor. Vazan da vahret ediyor. Şu vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu davet eder, ilim onu tarz eder. Tanımazsan gelir, tanısan bilir.